Kedilerle yaşarken evdeki koku sorunlarını önlemek ve temiz bir ortam sağlamak önemlidir. İşte bu konuda detaylı ve uzun bir açıklama. Evde kedi kokularını önlemek hem sizin hem de kedinizin sağlığı ve yaşam kalitesi için oldukça önemlidir. Kediler doğal olarak hijyenik hayvanlardır. Düzenli olarak kendilerini temizlerler. Ancak ev ortamında birden fazla kediyle yaşıyorsanız veya bazı hijyen kurallarına dikkat edilmezse koku sorunları ortaya çıkabilir. Bu sorunları önlemek için birkaç temel noktaya dikkat etmek ve düzenli bir temizlik rutini oluşturmak gerekir. Koku kontrolüne başlamadan önce kedilerin neden koku bırakabileceğini anlamak önemlidir. Kedi kokuları genellikle kum kabı, idrar, tüy dökümü, mama artıkları veya evin farklı köşelerine bıraktıkları kokulardan kaynaklanabilir. Kediler aynı zamanda bölgelerini işaretlemek için feromon salgılar, bu da koku problemini artırabilir. Tüm bu nedenlere yönelik etkili çözümler bulunmaktadır. İlk olarak kum kabının temizliği çok büyük bir öneme sahiptir. Kum kabı genellikle koku sorununun en büyük kaynağıdır. Kedinizin kullandığı kum kabını her gün temizlemek ve düzenli olarak kumu tamamen değiştirmek gerekir. Ayrıca kokuyu daha iyi hapsetmesi için kaliteli bir kedi kumu seçmek önemlidir. Silika bazlı veya koku önleyici kumlar bu konuda oldukça faydalıdır. Kum kabının yerini iyi seçmek de önemlidir. Kabın bulunduğu alanın iyi havalandırılması ve kedi için rahat bir ortam olması gerekir. Kum kabı temizliği kadar kum kabının sayısı da önemlidir. Birden fazla kediyle yaşıyorsanız her kedi için bir kum kabı bulundurmalı ve bir tane de ekstra olarak eklemelisiniz. Yani iki kediniz varsa 3 kum kabı bulundurmanız idealdir. Kediler genellikle ortak kullanılan bir kum kabını tercih etmezler ve bu da istenmeyen kokuların evin diğer alanlarına yayılmasına neden olabilir. Kedilerin tüyleri de koku taşıyabilir. Düzenli tarama ve banyo alışkanlıkları bu sorunu azaltabilir. Kediler genellikle kendilerini temizler, ancak uzun tüylü kedilerde bu yeterli olmayabilir. Haftada birkaç kez kedinizi tarayarak ölü tüyleri temizlemek, tüylerin evin her köşesine yayılmasını önler. Ayrıca kediler için özel olarak üretilmiş kuru şampuanlar veya ıslak mendiller kedinizi temiz tutmak için etkili bir çözüm olabilir. Kedilerin banyo yapması nadiren gereklidir ancak zorunlu durumlarda veterinerin önerdiği şampuanlarla yıkanmalıdır. Mama ve su kaplarının temizliği de koku kontrolünde önemli bir etkendir. Kedinizin mama kabını her gün, su kabını ise birkaç kez temizlemek gerekir. Mama kabında kalan yaş mama artıkları hızlı bir şekilde koku yapabilir. Paslanmaz çelik veya seramik kaplar kokuyu daha az tutar ve temizlenmesi daha kolaydır.
Mama seçimi de önemlidir. Düşük kaliteli mamalar kedinin sindirim sistemini etkileyerek kötü kokulu dışkılara neden olabilir. Bu yüzden kaliteli ve sindirimi kolay mamalar tercih edilmelidir. Evin genel temizliği de koku kontrolü açısından önem taşır. Düzenli olarak vakum yapmak, halıları temizlemek ve mobilyaları silmek, kedilerden kaynaklanabilecek kokuları azaltır. Özellikle kedinizin sıkça bulunduğu yerleri temizlerken kokusuz ve kedilere zararsız temizleyiciler kullanmalısınız. Kedi idrarı gibi güçlü kokular için enzim bazlı temizleyiciler oldukça etkilidir. Bu temizleyiciler kokunun kaynağını tamamen yok eder. Havalandırma da evdeki kokuların önlenmesinde önemli bir rol oynar. Evinizi düzenli olarak havalandırmak kötü kokuların birikmesini önler. Ayrıca hava temizleyiciler veya doğal koku gidericiler kullanarak evinizin havasını taze tutabilirsiniz. Ancak kediler için zararlı olabilecek kimyasal koku gidericilerden kaçınmalısınız. Kedilerin idrarını evin farklı yerlerine yapması, özellikle erkek kedilerde sıkça görülen bir davranıştır. Bu davranışı önlemek için kedinizi erken yaşta kısırlaştırmak etkili bir yöntemdir. Kısırlaştırma, kedinizin hormonal dengesini düzenler ve bölge işaretleme davranışını büyük ölçüde azaltır. Eğer kediniz belirli bir noktaya sürekli olarak idrar yapıyorsa, o bölgeyi iyice temizlemek ve kedinin o alana tekrar erişimini engellemek gerekir. Kediler bazen stres veya rahatsızlık nedeniyle de koku problemlerine neden olabilir. Kedinizin ruhsal ve fiziksel sağlığına dikkat etmek bu tür sorunların önüne geçebilir. Stres, kedinizin daha fazla tüy dökmesine, yemek yememesine veya idrar sorunlarına neden olabilir. Kedinizin rahat hissetmesi için evde ona özel bir alan oluşturabilir ve düzenli olarak oyun oynayarak onun mutlu olmasını sağlayabilirsiniz. Evdeki kedi kokularını önlemenin bir diğer yolu, kedinizin yatağını düzenli olarak yıkamaktır. Kedinizin uyuduğu yerler kokuyu hapsedebilir. Yıkanabilir yataklar veya örtüler kullanarak bu alanların temizliğini kolaylaştırabilirsiniz. Yatağın üzerine serilen örtüler sık sık yıkanarak kokuların birikmesini engeller. Kedinizin sağlığı koku kontrolünde önemli bir faktördür. Bazı sağlık sorunları kedinizin kötü kokmasına neden olabilir. Ağız kokusu diş veya ağız hastalıklarından kaynaklanabilir. Kedinizin dişlerini düzenli olarak kontrol etmek ve gerekirse veteriner yardımıyla temizletmek önemlidir. Ayrıca kedinizin sağlıklı bir diyetle beslenmesi genel sağlığını ve kokusuz bir yaşamı destekler.
Kedi feromonları da evdeki kokuları etkileyebilir. Kediler özellikle stresli olduklarında feromon salgılar. Bu feromonlar insanlar tarafından fark edilmez ancak kediler için oldukça önemlidir. Feromonların birikmesini önlemek için kedinizin sıkça bulunduğu alanları temizlemek ve onu rahat hissettirmek önemlidir. Son olarak kedinizin düzenli veteriner kontrollerini ihmal etmeyin. Bazı kötü kokular altta yatan bir sağlık sorununa işaret edebilir. Kedinizin sağlıklı olduğundan emin olmak evdeki kokuları da azaltacaktır. Kedilerle yaşarken koku problemlerini tamamen ortadan kaldırmak mümkün olmayabilir. Ancak yukarıdaki yöntemleri uygulayarak bu sorunu minimum düzeye indirebilirsiniz. Kedinizle sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için temizlik ve hijyen konularına dikkat etmek önemlidir. Bu şekilde hem siz hem de kediniz konforlu bir ortamda yaşamaya devam edebilirsiniz.